Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Herbalife Aktif Yaşam Koçu Hatice Açarı, 40 yaşındayım, bir yüksek biyoloğum ve iki çocuk annesiyim. Ve tam 6 yıldır Herbalife Aktif Yaşam Koçluğu yapıyorum. Bu videomuzda kilo koruma döneminden bahsedeceğiz. Özellikle kilo korumaya geçen danışanlarımın en korktuğu dönem. Çünkü bu dönemde kilo almaktan, verdikleri kiloları almaktan inanılmaz derecede korkuyorlar. Neden? O kadar ay emek veriyorsunuz, uğraşıp kilonuzu kontrol altına alıyorsunuz ve ideal kilonuza ulaşıyorsunuz. Sonrasında da birazcık rahat olmak gerekiyor aslında. Siz de daha çok stres yapanlardansanız nedeni sağlıklı beslenmeyi öğrenememek olabilir. Yani bu süreçte kilo kontrolünü yaptığınız süreçte eğer o süreci böyle sağlıklı beslenme olarak ilişkilendirmiyorsanız, yani onu sürdürülebilir bir beslenme programı yapmıyorsanız kendinize sadece kilo vermeye odaklı bir süreç yapıp da sonrasında ben canımın istediğini ideal kiloma ulaştıktan sonra istediğimi istediğim kadar yiyebilirim mantığıyla yaklaşıyorsanız tabii ki o kilo koruma sürecinde strese giriyor olacaksınız. Hani ben bu kadar yiyince tekrar kilo alacağım mı diye ki kilo almaya başladığınızda görüyor olacaksınız. Aslında bu dönemde kısıtlı beslenmeye devam etmek, her gün zorla egzersiz yapmaya çalışmak veya aralıklarla kilo arttığı gibi devreye detoksları sokmak çok büyük bir hata. Yani kilo koruma döneminde işte biraz fazla kaçırınca sonrasında tekrar kısıtlayıcı bir beslenme programına geçmek. Ya da işte biraz kaçırdınız, birkaç gün baktınız tartı çıktınız, hemen böyle bir detoks programlarına girmek çok büyük bir hata. İster kilo verme sürecinde olsun, isterseniz bunu koruma döneminde olsun, hayattan bir kere keyif almaya bakmalıyız. Yani bu dönem adına sizlere birkaç tane tavsiye verecek olursam kendinizi bir kere kısıtlamayın. Ama porsiyon kontrolü yapmayı da ihmal etmeyeceğiz. Çünkü mesela akşam yemeğinizde kendinizi şımartmak istiyorsunuz ve canınız diyelim ki hamburger istedi. Bunu yiyebilirsiniz. Yani işte yersem ben kilo alacağım, şişeceğim, hamburger bana kilo yapacak ya da yediniz sonrasında pişman oldunuz. Bu da en büyük yapılan hatalardan bir tanesi. Yiyorsunuz sonra da bir de pişman olup kendinize daha büyük stres yapıyorsunuz. Şunu unutmayın, hiçbir vücut, hiçbir birey bir kere hamburger yedi diye kilo almaz. Ya da işte hani bu da farklı bir örnek. Bir kere salata yedi öğününde protein almadı diye kas kaybetmez. Önemli olan bu hatayı, daha doğrusu hani bunu yapıp hata da demeyelim, ufak kaçamaklar, lezzetli kaçamaklar. Bunu yapıp da ondan sonrasında eğer bunu sürdürürsek, ah ben bunu yaptım artık bitti programım, bundan sonra geriye dönüş yok, ben artık kilo almaya mahkumum, ben demek ki bunu başaramıyorum, ben demek ki fit olamıyorum Bu benim kaderim gibi yaklaşırsak zaten kilo almaya devam ediyor olacağız. Ama o bir süreçtir. Canınız istedi, yiyin, keyfine varın. Yani hamburger lezzetli bir şey. Onu bir sonraki öğünde dengelemeniz gerekiyor. Hamburgerde ne var? Evet, et var. Eğer güzel bir hamburger yediyseniz et oranı, protein oranı yüksektir. Ama bununla birlikte karbonhidrat da var. Ve birazcık da vücutta yağ olarak depolanmaya yönelik bir karbonhidrat da var. Ama burada ne yapacağız? Bir sonraki öğünde bunu dengeleyeceğiz. Yani bir sonraki öğünde karbonhidrat alımını azaltarak, dengeleyerek rutininize bir de hareket ekleyeceğiz. Mesela o gün mutlaka ya da ertesi gün mutlaka rutinimize birazcık hareket ekleyeceğiz. Hiçbir şey bilemiyorsanız müziği açın, dans edin evde. Yani dans etmeyi de seviyor olabilirsiniz. Yörenize uygun oyunlar oynayabilirsiniz. Halay çekebilirsiniz. Yani önemli olan biraz hareket edip o aldığınız fazla kaloriyi yakmak olacak. Kilo verme döneminde yaptığınız bir de şey var. Mesela benim danışanlarıma çoğunlukla programına göre verdiğim bir ara öğün var. Mesela kilo koruma döneminde ben bu ara öğünü yaparsam çok yemek yemiş olurum. Onun için de bu ara öğünü ben çıkartayım diyebiliyorsunuz ki bu da çok büyük bir hata. Yani önemli olan açlık tokluğu algılayabilmek. Eğer iki öğün arasında bir öğünü yapıp da bir sonraki öğüne çok acıkırsanız kontrolsüz bir şekilde yersiniz ve porsiyon dengelemeyi yapamazsınız. Doğru porsiyonlamayı yapamazsınız. Dolayısıyla da bir öğünde almanız gerekenden çok fazlasını alırsınız. Ama böyle ufak tefek ara öğünlerle, uzun açlıklar yapmayıp da ara öğünlerde ufak tefek bir şeyler atıştırdığınızda sağlıklı atıştırmalıklar. Ya bu çok basit ya, bir bardak ayran bile olabilir ki her yerde bulabileceğiniz bir şey. Bu sizin bir sonraki öğünde çok aç girmemiş olacaksınız ve kontrolsüz bir şekilde yemek yemeyeceksiniz, dengeleyecektir. Her zaman ara öğünler kişiye göre değişmekle birlikte metabolizmamızı ateşleyen öğünlerdir. Şimdi bir de şöyle bir durum var. Her gün egzersiz yapıp ancak kilomu böyle korurum diye de endişelenmeyin. Yani rutinlerinize devam edebilirsiniz. Ekstra stres yapmayın. Mutlaka hayatınızın her evresinde egzersiz öneriyoruz ama egzersizi daha çok kilo vermek için değil de sağlıklı beslenmek için, vücudumuzun sağlıklı kalması için. Çünkü sadece egzersizle kilo vermeye çalıştığınızda eğer hayatınızda dengeli ve sağlıklı bir beslenme yoksa bu da yanlış olacaktır. Bu da size ekstra sorunlar olarak dönecektir. Evet, hayatımızda hareket olacak, olması gerektiği ölçüde ama mutlaka ve mutlaka yeme düzenimiz de sağlıklı ve dengeli olacak. Tartıda gördüğünüz her sonuç doğru olmayabiliyor. Onun için de tartı asla ve asla motivasyon aracınız olmasın. Önemli olan aynadaki görüntüdür. Aynadaki görüntünüze ve bedeninizdeki incelmeye bakın. Tartıda bazen her şeyi doğru yapsanız da artı çıkıyor olabilirsiniz. Bazen dönemsel olarak bu çok normaldir.
Onun için de tartıyı motivasyon aracı yaparak kendinizi boş yere strese sokmayın. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve faydalanacağını düşündüğünüz arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere.